Çok kaçtı.
Ah.
Aa.
Bunu YouTube'a kaydettim. Görürsün nasıl attığımı. <laughs> Ah.
Oo, hadi üstte bir şey. Ama offside oğlum, ne yapıyorsun?
Offside. Gol olsaydı daha güzel olacaktı. Boşuna şey yapmış oldum. Ne oldu? Hocam? Yani bak şimdi göstereyim. Şöyle aslında. Şöyle bir şey yapıyorum orada da. Tamam. Videoyu atarım sana, görürsün. <clears throat> Hı? Ananı satayım. <laughs> Lan bu da olmadı be.
Çok komik.
Aa, onlara bir tane kırmızı kart varmış.
Hmm. Açın adamın önünü. Açın adamın önünü.
Bırakın küçük enişteyi. Ama olmadı. Penaltı.
Aha tamam tamam.
Adamlar bir gol atsın demiştik ya. <laughs>
<laughs> O da böyle bitti abi.
Bu kadar da olmaz ya. Ayıp ya.